Merhaba Kaptan ailesi. Yine bir video serimizde karşınızdayım. Öncelikle ufak bir kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Kusura bakmayın, emin olun e, video hazırlamak, e, size sunmak bunlar çok heyecan verici ve çok meşakkatli şeyler. E, bu yüzden bazen konuşurken, videolarımı izlerken şunu fark ettim. Kelimelerde bazen dilim dolanıyor. O yüzden kusura bakmayın, tamamen heyecandan dolayı. Eğer böyle bir sürçülisan ettiysek affola. Şimdi arkadaşlar bugün yine karşınızda tamamen sizlerin ekonomik özgürlüğünü kendi elinizle kazanmanız için muhteşem bir tarama örneği daha yapacağım. Ve taramama takılan hisseleri listeleyeceğim. Buna göre yarın sabah piyasa açıldığını, açıldığında kendi portföyünüzü oluşturabilir veya kısaca takibini yapabilirsiniz. Anlattıklarım kesinlikle al, sat, tut veya e, herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen eğitime yönelik bir içeriktir. Şimdi arkadaşlar bugün ben size T üç bana ait olan algo robot tarama e, sistemini, T üç e, tarama sistemini anlatmak istiyorum. E, öncelikle Tillson algo robotumu yazıyorum ve açıyorum. Aşağıya da momentum göstergesi olarak bana e, hemfikir olsun ve yol göstersin diye, yani kısaca sinyalin ne kadar güçlü veya zayıf olduğunu görmem için Kayri indikatörünü açıyorum. Arkadaşlar bu e, Tillson oluşturduğum algo robotun, e, yani buradan Kıvanç hocama da teşekkür ediyorum. E, onun oluşturduğu sistemler üzerine ben de biraz bir şeyler koyarak, inşa ederek kendi botumu oluşturuyorum ve beş yüz hisseyi kısa bir şekilde tarayıp önüme getiriyor. Ama söylediğim gibi birçok e, yaptığım botlarda, taramalarda Kıvanç hocamın emeği çok büyük, hakkını helal etsin. Onun altyapısını kullanıyorum. Bu da onlardan bir tanesi. Ben üzerlerine sinyal ekledim. E, Fibonacci seviyeleri, destek ve dirençleri göstererek onları ekledim. E, bu şekilde bize rehberlik etsin diye. Şimdi arkadaşlar özetleyecek olursak bugün size günlük bazda e, Tillson T üç algo robotumla al seviyesi veren hisseleri tarayacağız. Grafiğine bakacağız ve momentum durumuna göre buradaki oluşturduğum Excel sayfasına listesini yapacağız. Hadi başlayalım. Ben daha önce botumu açmıştım. Burada söylediğim gibi parantez içindeki e, mum, yani bar sayılarına sinyal gel, e, geleli kaç mum geçmiş, kaç mum olmuş ona dikkat ediyoruz. Maksimum beşe kadar alabiliriz ama en taze sinyallere bakıyoruz. Özellikle sıfır ve bire. Şimdi arkadaşlar bakalım, bir de Akbank. Hemen Akbank hissesinin sinyali gelmiş. Tillson algo tarama e, botumuz hemen grafiği açılsın. Bakalım Kaire'de momentum ne diyor? Ona göre biz pozisyonumuzu alalım, listemize ekleyelim ya da eklemeyelim. Evet. Bugün internette bir yavaşlık var. Bilmiyorum niye.
Ama inşallah halledeceğiz. Arkadaşlar şimdi günlük sinyalde Akbank'a evet A sinyali gelmiş ve momentum yani Kayri çizgisi, bunu kullanın arkadaşlar. Çok faydalı bir indikatör. Sıfır çizgisinin bu yatay olarak çizdiğim mavi çizginin üzerinde, yani pozitif bölgede Akbank e, sinyalde gelmiş. Hemen listeme ben Akbank'ı ekliyorum arkadaşlar. Büyük harfle yazalım. Bu arada Excel sayfamız yine kodlaması tamamen bana ait. Hisse ismini yazınca otomatik fiyatı çekiyor. Evet, daha sonra taze sinyal arıyorum arkadaşlar. sıfır, bir, iki, üç demediniz dört olabilir. Bakın burada bir Bagfas var. Bakalım sıfır sinyali vermiş. Kırmızı, yeşil değil ama momentumuna bakarak karar verebiliriz. Bu yaptığım teknikleri not alın. Siz de taramalarınızda kullanırsınız. Kimseye muhtaç olmaz. Evet bakın momentumu burada sıfırın altında. Sinyal sıfır ile bir arasında olduğu için şimdilik bu taramamda ben es geçiyorum bunu arkadaşlar. Devam ediyorum. Bak ne var? Bakıyoruz. Yeşil olanlara bakıyorduk. Daha önceki taramamı izleyenler bilir. BİMAS arkadaşlar. Hemen BİMAS'ı gözümüzle görüyoruz. Her videomda söylüyorum. Yine söyleyeceğim. Gözümüzle görmediğimiz hiçbir hisseyi almıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi babamızdan duysak bile almıyoruz. Grafiğine bakacağız. Ona göre alacağız. Evet. A sinyali gelmiş arkadaşlar. Momentum, e, Kayri momentumu sıfırın üzerinde. Hemen hissemizi listemize ekliyoruz. BİMAS. Çok taraf, e, taramamda da çıkıyor BİMAS bu arada, dikkatinizi çekmiştir sizin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. üç var B O N, iki var BİMAS. Evet, B O N'e bakalım. üç mum geçmiş sinyal vereli. Ama e, belki de momentumu güzeldir. Hoşumuza gider, değerlendirebiliriz. Evet arkadaşlar, B O N'de sinyal gelmiş. Botumuz açılsın. Momentum sıfırın üzerine atmak üzere. Normalde tam garanticiler sıfırın üzerine attığında giriş yapabilir. Ama ben önden pozisyon açmak için bunu da ekleyebilirim. B O N'de listeme. Pardon, yanlış yere yazdım. Evet. Bir hata oldu. Bir saniye, özür diliyorum. Evet, hatayı hızlı, hızlı bir şekilde düzelttim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hatayı düzelttim. Hızlı bir şekilde taramamıza devam edelim. Kusura bakmayın, bazen böyle teknik aksaklıklar oluyor. Şimdi birinci grup taramamız T üç algı robot taramamız. Tamam, hemen grup değiştiriyorum. Hızlı bir şekilde beş grubum var. Taze sinyalleri arıyoruz ve momentum Kayri indikatörüyle gücüne göre listemize ekliyoruz. Evet, taze sinyali arıyoruz arkadaşlar. Evet, Airbus çıktı. Hemen grafiğine bakalım arkadaşlar. Airbus'u açıyoruz.
T üç algo robotumuz al sinyalini vermiş. Momentum sıfırın üzerinde değil. Evet, burada ne yapabiliriz arkadaşlar? Listenize ekleyip hareketin sıfırın üzerine, e, Kayri indikatörü sıfırın üzerine çıkarsa hareketin sertleşeceği yönünde takipte kalabilirsiniz. Ben yine akılda kalsın diye Erbos'u ekliyorum. Tekrar ediyorum. Evet, Erbos'u ekledik. Momentumu sıfırın üzerinde değil ama momentum eğer bu al sinyalinden sonra pozitif bölge sıfırın üzerine atarsa hareket sertleşir. Şuradaki hareketler gibi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hızlanalım. Vakit dar olunca böyle oluyor ama heyecanlı oluyor. Güzel. Evet arkadaşlar. Şu üç numarada Fener hissesi almadım. Aklınızda bulunsun. Ben futbol takımı hisselerini almıyorum. Bu da benim kendi prensibim. Evet arkadaşlar. üç algı robotumuz taramasını yapıyor. Evet, taze sinyal Halkbank arkadaşlar. Hemen zaten dün bu hisseye bakmıştık. Bu sene bankalar yılı, holdingler yılı ve gıda yılı olacak diye not almanızı istiyorum. Evet arkadaşlar, Halkbank güzel bir sıçrama yapmış. Gap bırakmış. Bakın bu gap boşluğunu aldıktan sonra ben yükselişine devam edeceğini düşünüyorum. Uygun yerlerde Fibonacci seviyesine girebilirsiniz. Momentum da pozitif, Halkbank'a ekliyorum arkadaşlar. Evet. Halkbank'ı ekledikten sonra Halkbank. Evet, diğer sinyalimizi arayalım arkadaşlar. Bakın burada taze sinyaller var. İ S C T R. İ S C T R. Hemen bakalım. İş Bankası. Sinyal gelmiş. Momentum pozitif. Kayri momentumu hiç bakmıyorum bile. Direkt ekliyorum. İş C T R. Evet, taramamız devam ediyor arkadaşlar. Sırada ne var bakalım. Taze sinyalleri arıyoruz. Hemen parantez için odaklanıyoruz ve geçiyoruz. Çok güzel sinyaller de var ama bana taze olanlar lazım arkadaşlar. O yüzden hiç vaktimizi almayalım. Zaten işi kaptınız. Benim videolarımı sırasıyla izlersiniz. Ne demek istediğimi anlarsınız. Taze lazım bize. Halkbank'ı almıştık. Evet, bu yeni taramanın sonucu gelmemiş. Onu bekliyoruz arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Botlarımız, tarama sistemlerimiz beş yüz hisse üç saat dört saatte taramak yerine saniyeler içerisinde tarıyor. Kozal arkadaşlar. Hemen grafiğine bakıyorum. Kozal'ın çok ekmeğini yedim. Biraz bekletti, sıktı ama gerçekten kazandırdığı zaman güzel kazandıran hisselerden biri. Evet, bu da listeye eklenebilir. E, momentum dediğim gibi sıfırın üzerine atarsa hareket sıklaşa, e, sertleşebilir. Çünkü alttan limit bölgesinden bir al sinyali gelmiş. E, yani takip anlamında ben ekliyorum arkadaşlar, bunu takip edin diye bilginiz olsun. Momentum sıfırın üzerine atarsa hareketler sertleşir. Evet, Sahol var taze taze arkadaşlar. Sabancı Holding.
Hisselerin kodlamasını söylüyorum. Hisseleri tanıyanlar tanır zaten. Arkadaşlar bu arada özür dileyerek süreme bakmak istiyorum. Evet, ben bitmek üzere. Tahol'dan sonra ne var arkadaşlar? Şişe var ve S N G O çok eklemiştik arkadaşlar. Şişeyi ekliyoruz. Evet arkadaşlar, on saniyemiz kalmış. Diğer bir video çekersem taramamızın sonuçlarını yayınlarım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.